9 ile devam ediyorum. Aşağıdaki koordinat düzleminde x ekseni üzerine yerleştirilen 2 adet eş kareden oluşturulmuş bir dikdörtgen verilmiştir diyor. Kuzey, verilen bu karelerle eş olan 6 adet kare daha kullanarak yukarıda verilen dikdörtgeni 8 eş kareden oluşan yeni bir dikdörtgeni tamamlamıştır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kuzey'in oluşturduğu yeni dikdörtgenin köşegenlerinden birinin eğimi olamaz demiş. Arkadaşlar eğimi nasıl buluyorduk? Hemen çiziyorum. Buraya değdiği noktaya açıyı çizdikten sonra ne yapıyorduk? Karşı bölü komşu alıyordum. O zaman ben 6 adet daha çizeceksem şu şekilde yanına ekleme yapayım. 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi köşegenlerinden dediği için ne yapıyorum? Dikdörtgenin köşegenlerini çiziyorum. Buradan baktığım zaman açının değdiği yer karşı bölü komşu olmalıydı. Burada 8 birim var. Burada 1 birim var. O zaman eğimim ne olabilir? Bir 1 bölü 8 olabilir. Diğer simetriğine baktığım zaman bu da negatif olmalıydı. Eksi 1 bölü 8 olurdu. Şıklardan bakıyorum. Bursa'yı eledim. Devam ediyorum. Başka nasıl ekleme yapabilirim bunun üzerine? Şimdi şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde ekleme yapsaydım ve böyle bir dikdörtgen oluşturmuş olsaydım nasıl yapacağım? Köşegenlerini yine çiziyorum. Şimdi baktım. Burada karşı bölü şuradaki açıyı yakaladım. Karşı bölü komşuya bakıyorum şimdi. Karşısında 4 birim var. Komşusunda 2 birim var. O zaman simetriğine de bakalım aynı şekilde. Ya 4 bölü 2 olacak karşı bölü komşudan ya da eksi 4 bölü 2 olacak. Ben burayı sadeleştirirsem ne geliyor arkadaşlar? 2'ye eksi 2 geliyor. Şıklara baktım. 2'yi elemiş oldum. Şimdi artık farklı bir opsiyonum kaldı. Hemen onu da şuraya çiziyorum. Burada 2 birim karemiz vardı. Nasıl bir ekleme yapabilirim? Buradan devam ederim. 4 oldu. 5, 6, 7, 8. Bir de bu şekilde bir dikdörtgen çizebiliyorum. Şimdi köşegenlerini çizdim. Ne yapıyorum şuradakine baktığım zaman açısına? Karşı bölü komşusuna bakacağım. Burada ne olmuş? 2 birim var. Burada ne olmuş? 4 birim var. Karşı bölü komşudan nasıl yazıyorum? 2 bölü 4. Ya da simetriğine bakıyorum. Simetrisini aldığım için eksi 2 bölü 4 olabilir dedim. Sadeleştirme yaparsam 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Ya 1 bölü 2 gelecek ya da eksi 1 bölü 2 gelecek. Şıklara baktım. A'yı elemiş oldum. Yani benim olamayacak şıkkım Denizli olacaktı. Cevabımız Denizli.